Yaratıcı yazarlık fikri sizde nasıl doğdu?
Yazmak konusu hep vardı zaten. Bahsettiğim gibi 14 yaşından beri var. Ama ben hayatımın bir döneminde gazetecilik ve bir döneminde de reklamcılık konusuyla da uğraştım. Reklamcılık konusuyla uğraşınca yazı reklamın en önemli parçalarından biri oluyor. Yaratıcı yazarlık denilen şey de her ne hikmetse zaten reklamcılık için üretilmiş bir şey. Amerika'da ilk yaratıcı yazarlık çalışmaları üniversiteler bünyelerinde kurulan önce kurslar, sonra işte açılan bölümler ve sonra da işte fakülteler şeklinde. Yaratıcı yazarlık reklamcılık sektörüne hizmet etmek üzere, metin yazarlığı yapmak üzere başlamış. Ama o dönemlerde bu eğitimi alanlardan bir bölümü bu işi sadece reklamcılık konusunda değil, edebiyat konusunda da yapmaya başladı. John Steinbeck öyle biri mesela. John Steinbeck o zamana kadar gazetelerde yazıyor imiş, küçük bir takım gazetelerde. Ama bu tür bir eğitim almış ve amacı reklam yazarı olmakmış ama dünyanın en ünlü ve en başarılı yazarlarından biri haline gelmiş. Yani bir yerde benim de hayat hikayem bu noktaya getirdi.